Soru. Rakamları farklı 5 basamaklı 3, 7, x, 5, y sayısının 18 ile bölümünden kalan 15 olduğuna göre x kaç olabilir? Çözüm. Bu sayının 18 ile bölümünden kalan demek efendim 2 ve 9 ile bölümünden kalan demektir. O halde biz soruyu 2 ve 9 ile bölümünden kalan nedir'e çevirmemiz gerekir. Aslında sorunun kilit noktası burasıdır. Yani bir anlamda 3, 7, x, 5, y sayısının efendim 18 ile bölümünden kalan 15'tir. Ama 9 ve 2 ile bölümünden kalan 15 olamaz. 15'i 2'ye bölersek demek ki 37x 5y sayısının 2 ile bölümünden kalanın 1 olması gerekir. Aynı şekilde 3, 7x 5y sayısının 9 ile bölümünden kalan da hemen 15'i 9'a bölersek 6 kalıyor. Artık soru şuna döndü. 2 ile bölündüğünde 1 kalan, aynı şekilde 9 ile bölündüğünde 6 kalan rakamları bulmamız lazım. Önce 2 ile bölümünden kalanı inceleme ile başlayabiliriz. Şimdi bu sayının 37 x 5y sayısının 2 ile bölümünden kalanın 1 olması için birler basamağının tek sayılar olması gerekir. 1, 3, 5, 7 ve 9. Tabii ki şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Şimdi bu soruda var. Rakamları farklı diyor. Şimdi bulduğumuz y'leri yerine yazalım. 3, 7, x, 5, 1. Çizgi çekelim. Şimdi 9'u inceleyeceğiz. 3, 7, x, 5, 3. Çektik. 3, 7, x, 5, 5. Tabii burada bir şeyi fark ettiniz herhalde. 3, 7, x, 5, 7. En son 3, 7, x, 5 ve 9. Ne diyor burada? Rakamları farklı. Bu durumda 3, 7, x, 5, 7, 3 inceleyemeyiz. Aynı şekilde 3, 7, x, 5, 5'i de inceleyemeyiz. İki tane rakam aynı. Burada da 7'ler aynı. Bunu da inceleyemeyiz. O zaman birinci ve üçüncü sayıyı inceleyebiliriz. 9 da bölümünden kalan 6 olması gerekiyor. Buradan hemen rakamları toplarsak 16 artı x eşittir 9k artı 6 olur. Buradan 10 artı x eşittir 9k olur. 9'un katı olması için x'in buradan 8 olması lazım. Evet, buraya da x yerine 8 gelebilir arkadaşlar.
Son durumu da incelersek hemen rakamları toplarsak 24 artı x eşittir 9k artı 6 olur. Buradan 18 artı x eşittir 9k olur. Buradan da x yerine 0 veya 9 gelir. Şimdi x yerine 0 gelirse burada rakamlar farklı oluyor. X yerine 0 gelebilir. Zaten 8 de gelebilir, onu biliyoruz. Ama x yerine 9 yazarsak birler basamağıyla aynı oluyor. O halde x yerine 9 gelmez. O halde cevap 0 ya da 8 olur. Şıklarda sadece 8 olduğu için cevap 8. Yani Denizli.
Hemen kendine dene.